Evet arkadaşlar, bugün herkese ikinci kez merhaba. Şöyle tablomuza bakıyoruz. Yemyeşil ama bu yemyeşillik bize iki haftanın düşüşünü getirmiyor. Tabi MANA, TLM, özellikle TLM'yi çok çok vurgulamıştık. Ardından SAND ve GALA da var arkadaşlar. Bunlar dışında birçok coin'imiz çok çok geriye çekilmişti bu iki haftadır Bitcoin'in kendini aşağı salmasıyla. Ama bugünkü tablo gerçekten güzel. Şöyle bir haberlere geçelim. Ondan sonra da analiz kısmına geçeriz arkadaşlar. Ama ondan önce ne diyoruz? Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuzun altında üye ol butonunu tıklarsanız seviniriz. Evet, şöyle bir bakalım haberlerde neler var. Ama haberlere gelmeden önce şöyle bir uluslararası piyasalara bakalım. Evet, Amerika'daki S&P 500 şirketleri yeşili yakmış aslında iki gündür de diyorduk. Nasdaq'ta evet en sonunda dün kırmızıydı, biraz eksilerdeydi. Bugün yeşile dönmüş. Bunlara nazaran geride kalan bizim piyasalarda sabah itibariyle yeşile döndü. Şöyle haberlerde aslında Clinton, yani eski Amerika Başkanı Clinton'dan bir tweet vardı. Demişti ki aslında bir açıklama. Rusya ve Çin, özellikle Çin'den gelen bu kripto paralar üzerindeki spekülasyonları engellemek için bir an evvel Amerika'nın elini tez tutmasını söyledi. Onun dışında şöyle bakalım yani aslında çok fazla bir evet Metaverse rüzgarı ile ilgili güzel bir haber var. Zaten biz de videolarımızda vurguluyorduk. Özellikle SAND ve Mana'ya girmekte tedirgin olanlar, çünkü ikisi de çok çok sert yükseldi. Özellikle bu ay. Onda çekingen davrananlara TLM coin'i söylemiştik. Tabi ardından TLM ile beraber GALA coin'i de sert bir şekilde attı. Şöyle Total 2'mize bakıyoruz arkadaşlar. Evet, Total 2'mizde biz demiştik ki şöyle sanki bir yatay bant yukarı yönlü bir kanal çizmeye çalışıyor. Bakalım şuradaki özellikle arkadaşlar bakın şuradaki 1.56 direncini aşacak mıyız? Buradan hemen neye geçelim? Bu diyarların kralı. Tabii birkaç gündür kral maalesef herkesi üstü. Ama artık yavaş yavaş o da düşen trendini kırdım diyor. Ama özellikle şu 10 kap, daha doğrusu buradaki saat farklı olduğu için arkadaşlar, yurt dışı olduğum için. Yani şu mumun bir kapanışını bir görelim. Ondan sonraki gelecek mumun nerede başlayıp nerede biteceği önemli. Evet, 4 saatlik mum da Yani özellikle bugün gün kapanışı önemli. 4 saatlik mumlarda evet kırdığımızı gösteriyor ama günlük kapanışı baz almak zorundayız. Ama özellikle Bitcoin bakın arkadaşlar, yani şu bir 60.000 denemesini bugün yapacak mı yoksa yarına mı bırakacak, bu bizim için önemli. İnşallah bu sefer red yemeyiz ve 60.000'in üzerine gider ve özellikle benim için en önemli direnç 62.300 civarı olması lazım. Yani şuradaki bir direncimiz var arkadaşlar. Pardon, buradaki demişim. Şunu şöyle bir aşağı çekersek. Evet, şurada 62.250, 62.300. Yani şurayı da bir alırsak piyasalar gerçekten çok çok rahatlar. Özellikle ellerimizde tuttuğumuz altcoin'ler bir rahatlama çerçevesinde kendini yukarı doğru atabilir. Gördüğümüz tablo bu. Özellikle dünkü videomuzda demiştik ki sanki şurada ikili bir dip yaptı. İsteyenler buralardan alım yapabilir. Bakın şurada bir ikili bir dibimiz vardı arkadaşlar. Pardon, bakın çizemedik bile. Şöyle diyeyim, hemen göstereyim. Şurada bir dibimiz var arkadaşlar. Bir de ikinci dibimiz burada. İkili bir dipten alıp kendini, yani fiyat 55.000'in altına atmak istemediğini burada gösterdi ikili dip olarak. Buradan bakalım. RSI'da da evet düşeni kırmış ama şöyle güçlü bir hacim hala göremedik. Yorumlar birçok yorum okudum arkadaşlar. Hemen şuradan bir yorumlardan okumadıklarım varsa yani bunu okudum. MANA alınır mı? 3,5 ay beklemek için fiyat biraz. Evet, MANA gerçekten MANA ve SAND gerçekten çok sert yükselmişti. O yüzden biz TLM'yi söylemiştik 2 haftadır. TLM'de yani çok güzel, yani 3x'e yakın bir kar aldık. Bakalım yoluna devam edecek mi? Hocam MIT ne olur? Sizden dinlemek istiyorum. Rica ederim. Tabii ki Faruk Bey. Faruk Bey ve Taha Bey'in sorularını yanıtladık. Biz de sizi seviyoruz Faruk Bey. Dilara Hanım sormuştu TLM'yi kaçtan alayım diye. 57.000 bandına geldiğinde ben dedim ki 45.000 bandında bir deneme yapılabilir. Belki de aşağısına sarkabilir. Tabii TLM'ye de bakacağız ama şu anda gördüğüm kadarıyla 45 bandından aldıysa Dilara Hanım şu anda güzel bir karda. Şu an itibariyle TLM 40, yani 48'e adım atmak üzere 48 bandında. Sıfırları söylemiyorum arkadaşlar, birçok coin'de o sıfırları siz eklersiniz. Evet, Dent'le başlayalım. Ondan sonra arkadaşlarımızın coinleri var. Telegram'dan da yazanlar vardı. Onların sırasıyla bir bakalım Dent ne yaptı? Dent evet hala üzmeye devam ediyor. Şöyle kendini sert bir şekilde maalesef atamadı. Evet, Dent maalesef korkuttu. Yani şu desteğimizin altına attı ama hala gün kapanmadı arkadaşlar. Şu an tekrardan üstüne çıkabiliriz. Ama her zaman için vurguladım.
Konu Dent maalesef 70 bandının üzerinde tutunmayı beceremiyor. Evet, bir düşüş trendimiz var. Onu hala kırmış değiliz arkadaşlar. Bakın şöyle bir düşüş trendimiz var. Hacim ise şöyle, hacimlerde baktığımızda şöyle bir düşüş söz konusu. Bakalım Dent ne yapacak? Yani şuradan yani şu desteğimiz 57 bin üzerine atıp kendini tekrardan şu düşen bandın üst kısmına bir deneme yapacak mı? Zaten orada da bir direncimiz var arkadaşlar. 63 bin direncimiz. Orayı da kırmasıyla beraber belki 70 bandını tekrardan deneyecek. Ama adım adım gidersek, yani hala soruyorlar hocam Dent yıl sonu ne kadar olur? Biz arkadaşlar yani hedef vermiyoruz. İki destek, yani destek ve dirençler arasında ya da gördüğümüz formasyonlar çerçevesinde hedefleri söylüyoruz. Yani bugün itibariyle Dilara Hanım'a nasıl dediysek 45 bandına geleceğini TLM'nin, daha önce de 2 hafta önce de bakın W geliyor TLM'de ve eğer W'da gelirse güzel bir kar bırakır ama bu kadar hızlı bir şekilde W getirip bu kadar güzel bir kar bırakacağını da beklemiyorduk. Yani Dent'te de gördüğümüz tablo bu arkadaşlar. Evet, Dent'te de insanlar çok terste, özellikle Nisan-Mayıs ayından beri terste kalan birçok yeni giren arkadaşlarımız var. İnşallah onların da yüzü güler. Bir formasyon yok arkadaşlar. Gördüğüm formasyon düşen trendini kıramamış. Şu anda desteğine tutunuyor. Buradan desteğinden güç alıp inşallah şu bandımız kaç? 63, 64 ya da 63 bandını kırıp 70 bandına doğru tekrardan yol alması. Zaten 63 bandını kırdığında düşen trendi de kırmış olur. Diyeceklerimiz bu kadar. Bir de MIT miydi? Evet. Mitro. Gündemde olmayan bir coin. Tabii bunu daha önce incelemiştim. Bakın arkadaşlar. Ne zaman incelemişiz? Yani en son demişiz ki bakın şurada bir kırılım gelmesiyle girilebilir. Telegram kanalından bunu da vurgulamıştık. Evet, güzel bir kırılım gelmiş. Orada bu tabloyu kim sorduysa kırılımla beraber muhakkak girmiştir. Evet, çok güzel bir aslında şuradan hemen 2x bırakmış. 2x'in de biraz daha üstü, hatta 3x bırakmış yani 2 günde. Ama ondan sonra sert bir düzeltmeye girmiş. Yani arkadaşlar biz her zaman vurguluyoruz. Bakın çok sert atan bir mumlukta çok sert atan coinler düzeltmesi de sert oluyor. Evet, 18.60 oradan yarısını yemiş arkadaşlar, maalesef yarısından da fazla. 80 bandına kadar gerilemiş. Bakalım buradan bir formasyon bekleyenler var mı? Neden oraya kadar gitmiş? Yani gördüğüm ilk tablo şu arkadaşlar. Yani şuradaki dirençten red yemiş. En tepe noktasında.
Şimdi nerede? Şuradaki desteğinde, yani şu bandı vermese tekrardan bir yukarı yönlü. Zaten oradan şu anda çok çok uzakta. Yani gelirse belki bu banda gelir. Yani 78 bandına zaten gelmiş, oradan güç bulmuş. Şu anda ne yapıyor? Ara direncinde. Yani ara direncinde özellikle 108 bandını alırsa tekrardan yukarı yönlü bir sert hareket bekleyebiliriz. Yani gördüğüm tablo bu. Şöyle bakıyoruz, evet RSI zaten şu noktada, yani ben düşeceğim diye vurgulamış. Neden vurgulamış? Yani günlükte 85, yani 4 saatte artık kaça çıkmıştır? Şöyle bir bakalım mı arkadaşlar? Yani 4 saatte bir bakalım. Hadi merak ettim. Şurada 4 saatte artık RSI gösteremiyor. Şunu birazcık indireyim. Kaça da çıkmış? 95 bandına kadar çıkmış. Yani 100 kilometre yapabilen arabayla 95-96'ya basıyorsunuz. Yani öyle bir düşünün. Evet, bir düşüş trendi sanki şöyle bir yapmış. Buradan desteğini almış. Bakalım şimdi ne yapacak? Hadi bir Bollinger bandına da bakalım. Yani bu aralar siz Bollinger bandını çok seviyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Evet. Bollinger bandında daralma var ama gördüğüm güzel tablo Bollinger bandının alt kısmında değil, orta bandının üstünde. Buradan tekrardan eğer orta bandını, yani orta bandında kaça geliyor? 95 altına salmadığı sürece tekrardan bir yukarı yönlü bir hareket yapabilir diye düşünüyoruz. Gördüğümüz tablo bu. Yani burayı da kırarsa zaten şurada bir çanak, yani günlüğü açarsam arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Eğer şu çanağın da tepesini kırarsa, yani kaç 16 bandının üzerine gün kapanışlarda gerçekleşirse artık yani şu derinliğin yani derinliği alırız, üzerine ekleriz. Yani o da bizi çok çok güzel, yani tahmini söylüyorum ya da çizelim istiyorsanız. Kaça götürür? 29 bandına, yani oraya kadar yükselebilir. Tabi oraya kadar gelebilmesi için ne diyoruz? 16-17 bandının üzerinde gün kapanışı gelmesi lazım. Buradan girecek olanlar da evet, aslında yani tam şurası, bakın. Şu nokta tam girilecek bir yermiş. Yani buradan bile alsanız çok güzel bir kar bırakmış kısa sürede. Gördüğümüz tablo bu. Bakalım ne yapacak. Yani bir formasyon, gördüğüm formasyon bu. Belki buradan şöyle şurayı çanak dersek, fincan dersek, bu da fincanın kulpunu belki şöyle yapabilir. İsteyenler 16-7, yani 16-17 arası kar alabilir. Kırılımıyla beraber tekrardan girebilir diye düşünüyorum. Şimdi TLM ne yapmış bir bakalım mı arkadaşlar? TLM en son baktığımda evet az önce 48'e attı, tekrardan aşağı düştü. Biz TLM'de ne demiştik? Şu Bollinger bandını da kapatalım.
Evet, TLM şöyle bir 56, yani tam şuraya kadar gelmeden bir satış baskısı yemiş. Eğer 48 üzeri kapanışlar gerçekleşirse yükselişine hala devam edeceğini söylemiştim. Bugün soranlar olmuştu. Kaçtan hocam girilebilir diye. 45 bandına şöyle bir 4 saatte bakarsak arkadaşlar, şunu bir 4 saatlikte açayım. 4 saatlikte evet sanki şöyle bir yani şu tepelere baz alırsak ama yani şu düşüşü zaten kırmış. Bakalım şimdi ne yapacak? Nereye kadar gerilebilecek? Yani benim 45 dememin nedeni aslında şuradaki tepe noktalar. Yani 45-46 bandlarında alım yapılabilir ama 48'in üzerine attığında tekrardan bir yükselim yapacak. Yani asıl desteğimiz burası arkadaşlar. Yani 48 bandı iğnelemelerle beraber yani 46-45 bandına gelebilir. Çünkü sert hareket eden coinlerde iğnelemeler de sert olur. Gördüğümüz tablo bu. Hacim evet hafiften düşmüş ama burada bir büyük bir olasılıkla kar satışları var. Kar satışlarını karşıladıktan sonra kaldığı yerden devam edebilir diye düşünüyorum. Ama 48'in altına salmasıyla beraber ilk karşılaşacağımız destek 43, onun altında da 37. Yani bu düşeceği anlamında değil, bu yükseleceği anlamında değil ama şu anda bir desteğinde tutunmaya çalışıyor. Bakalım buradan tekrardan kendini bir yukarı atabilecek mi? Evet, CHZ'ye bir bakalım arkadaşlar. Bir de aklımdayken şey sormuştu. Hemen onlara bir bakarız. Shiba hocam Shiba'nın durumu ne olacak demişlerdi. Ben hala Shiba'da olumsuzum. Zaten 75 bandında elimden hepsini çıkardığımı söyledim. 62 bandını kırmadığı sürece de girmeyeceğimi söylemiştim. En son baktığımızda da düşüş trendinin devam ediyordu. Neyse, CHZ'ye geçelim. Hocam CHZ'yi açtınız. Shiba'yı anlatıyorsunuz. Aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Yani şöyle bir yükseliş trendi belki çizilebilir. Hala kırılmış değil. Yükseliş trendimizi iğne atmış sert bir şekilde ama 47 desteğimizden güç bulmuş arkadaşlar. Zaten ben en son incelediğimde bakın buranın alınmasıyla hemen kar satışları 52 bandında olması olduğunu söyledim. Hatta şurada görürsünüz tam nokta atışı iğne atmış. Buradan tekrardan desteğine yani 48 noktasına gelmiş. Bakalım ama vermemiş. Yani şurada güçlü alıcılar var. Bakın 47 bandında çok güçlü bir alıcılar var. Hemen iğneyi çok hızlı bir şekilde toplamış. Bakalım buradan tekrardan yukarı kendini atacak mı? Göreceğiz. Yani asıl direnci ise arkadaşlar, pardon şu tablomuzu şöyle bir ortalayalım. Şunu da şöyle bir uzatalım arkadaşlar. Kaçta? 59 bandında. Yani asıl direncimiz 59 bandında. 59 bandını aldıktan sonra yine güzel hareketleneceğini düşünüyorum. CHZ'de gördüğümüz tablo bu. Büyük tabloyu söylemeye gerek yok. Kaç kez söyledim. İsteyenler daha önceki videoyu izleyebilir.
Buradan hadi Shiba dedik. Aslında BTT ile başlayacaktım. Shiba'da durumlar ne? Evet, yani Shiba düşen trendimizi kırmamış arkadaşlar. Yani şuradan bir ikinci bir düşüş trendi çizmiştik bakın. Ve ben en son dediğimde yani şu 75 bandına geldiğinde baktım buradan satış yiyor. Yani isteyenler satabilir, alttan toplayabilir demiştik. Yine aynı noktada satış verdirmiştik bazı arkadaşlar. Ama ondan sonraki süreçte dedim ki arkadaşlar bakın düşüş trendi oluşturdu. Bu düşüş trendinin kırılmasıyla girilebilir ama benim için önemli olan direnç 62 üzerinde gün kapatmasıyla ben gireceğimi söyledim. Hala o sözümün arkasındayım ama 62'den çok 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 uzaktayız. Özellikle sabah erken saatlerde 36'ya kadar geriledi. Evet, Shiba'da büyük satışlar var büyük bir olasılıkla. Yani bu kadar sert düşmesinin nedeni balinaların satış yaptığı yönde diye düşünüyorum. Evet, Kore borsasından mı Japonya borsasından mı Shiba hakkında bir borsaya giriş haberi vardı. O bile çok fazla bir hacim getirmedi. Hacim düşük, yani şuradaki yeşil mumların hiçbirini maalesef göremiyoruz. Hem satış hem alış yönünde, özellikle alış yönünde hacimler düşük olduğu için en ufak satış hacminde de maalesef geri geliyor. Şöyle bir günlük aslında şöyle baktığımızda sanki bir hafiften bir uyumsuzluk varmış gibi geliyor 4 saatte, bakalım onu düzeltecek mi? Hadi şuradan da bir rakibine bakalım. Dogecoin, Dogecoin. Evet, hala Dogecoin'de ta ne zamandır çizdim arkadaşlar. Yani Dogecoin şöyle bir düşüş kanalında, isteyenler şuradan da alabilir. Yani şuradan itibaren ben çizdim. Kırdım kıracağım diyor ama yani özellikle dedim ki dünkü videoda 22'nin üzerinde gün kapanışı, 4 saatlik mumu değil gün kapanışı zaten ve özellikle düşen trendin kırılmasıyla girilmesini söyledik. Maalesef hala kırmamış. Bakalım buradan bir şöyle bir yükseliş yapıp şu düşen trendi kıracak mı? İleriki günlerde göreceğiz. Yani Shiba'da gördüğüm tablo bu arkadaşlar. Farklı bir formasyon yok. Düşen kanalımız, düşen trendimiz hala mevcut. Yani 22'nin üzerinde gün kapatması lazım olumluya dönebilmesi için. BTT. Evet, BTT de çok sert düştü arkadaşlar maalesef. Özellikle şöyle söyleyeyim. Tron'un ve Ada'nın delist edilmesinden sonra zaten yani Tron demek BTT demek, Tron da demek. Yani hepsi aynı kapıya çıkıyor. Justin Sun amcamıza çıkıyor.
Evet, daha önce de söylemiştim. Bakın düşen trendin kırılmasıyla BTT yoluna devam ediyor. Şu anda düşen trendi kırmış. Üstündeki direnci de almış. 32 buradan hareketleneceği yer 34. 34'tü, artık kırması lazım. Yani BTT de gerçekten milleti çok çok terste bıraktı. Evet, ben de BTT aldığımı söylemiştim. Yani kar aldığım coinlerdeki parayı BTT'ye yatırdım çünkü çok yükselmemişti. Evet, hala bir düşüş trendinde. Bakalım BitTorrent ne zaman hareketlenecek? Daha doğrusu şu Web3 rüzgarı, Metaverse'den sonra Web3 rüzgarı başlarsa BTT'de bundan, yani BitTorrent'te bundan faydalanacağını düşünüyorum. Ama o gün bugün mü? Evet, bugün değil ama yarın olmayacağı da, ya da yarın derken direkt ertesi günü kastetmiyorum arkadaşlar. İleriki bir zaman bakalım ne yapacak. Durum bu arkadaşlar. Yani düşen trende evet kırmışız. İnşallah buradan artık bir güç alıp kendini sert bir şekilde yukarı atar diye düşünüyorum. Hadi BTT demişken TRX'e de bakalım. Evet, bugünkü videolarımı çok hızlı hızlı inceleyeceğim. Çünkü sırada bir sürü coin var arkadaşlar. Yani BitTorrent aslında düşeni kırmamış gibi gösteriyor. Yani şuradan bir düşüş trendi alırsak yani evet kırmış mı kırmamış. Yani tam bir kırmış diyemeyiz. Ama 10.200'ün üzerinde gün kapatımı BitTorrent demişim, TRX'i yukarı yönlü hareket ettirecek. Özellikle Tron'un üzerindeki en önemli dirençlerden bir tanesi 11 bandı. 11 bandını bakalım alacak mıyız? Ama ona gelmeden önce 10.22 yani 102 bandı var. Sıfırı siz eklersiniz arkadaşlar. Şimdi bunlara değindik. Bir de ada. Evet, ada delist haberi. Aslında adanın CEO'su Charles de açıkladı. Delist edilen firma, ben de videomda da söylemiştim. Öyle çok haberler diyor ki Amerika'nın en büyük borsası, aslında alakası yok arkadaşlar. Ufak ölçekli bir borsa. Ama biliyorsunuz kötü haber tez yayılır. Burada evet satış baskısı gördük. Düşeni kırmış. Ada düşeni kırmış. Şuradaki düşüş trenini de kırmış. Ada gerçekten çok üzdü. Yani birçok kişi adadan, ben de dahil birçok kişi arkadaşlar adadan umutlu. Ama ada maalesef yatırımcılarını çok çok terste bıraktı. Yani ben elimdeki adaları satmadığımı söyledim. Satmayacağımı da söyledim. Uzun vadede tutacağımı söyledim. Her düşüşünde ekleme yapıyorum. Sorun yok. Kar ettiğim diğer coinlerdeki paranın belli bir kısmını buraya yatırıyoruz. Gördüğümüz tablo bu. Adadaki en büyük direnç 2 bandının üzerine atacak mı? 2 bandının üzerine attıktan sonra asıl önemli direncimiz 2.3. Tabi ya buraya gelmek için 2.3'ü ilk önce şu 2 bandını bir almamız lazım. Diyeceklerimiz bunlar. Yani Bollinger Bandına baktığımızda ne diyor? Hadi şuradan bir Bollinger bandını da açalım bakalım. Yani alt bandayız. Daha orta bandı ilk kez denemişiz. Uzun süreden sonra bakalım buranın üzerine atıp Bollinger bandının üstüne ne ediyor? Yani bugün için söyleyeyim 1.8 bandına denk geliyor. Bakalım yukarı yönlü hareket edebilecek mi? Şimdi adadan sonra aklımıza gelen başka hangi? İDEX. Evet, İDEX'çiler de var. İDEX'e de bakalım. İDEX durum güzel. 35'i vermiyor artık. 35'in üzerinde tutunması güzel. 35'in üzerinde tutunduğu sürece de ben umutluyum. Şöyle de bir ara bir desteğimiz var zaten arkadaşlar. Özellikle yani 3 gün önce oluşturduğu bir ara destek. Yani 36 bandı. Hem 35'te bir desteğimiz var hem de 36'da bir desteğimiz var. Yani bu tür sert hacimli coinler hem düşüş hem yükseliş yönünde maalesef destek dirençler de tam net bazen çalışmıyor. Şu anda durum ne? Bollinger bandının ortasındayız arkadaşlar. RSI'ında bir uyumsuzluk yok. Yani bir şişme de yok RSI'ında. Bu da güzel bir tablo. Ama şuradaki artık şuradan bir red yiyoruz. Kaç bandından? 43 bandından. 43 bandından red yiyoruz. Bakalım buradan tekrardan bir 43 bandı deneyip alırsa üzerimizdeki güçlü bir dirençlerden bir tanesi de 48 bandı kalıyor. Şurada da söylemiştim, bakın düşeni kırdı demiştim. Burada girenlerin kar alacağı yer, ilk alacağı yer. Burası söylemiştim 42 bandında. 42 yani şuradan almış olsanız kaç? %30'a yakın güzel bir kar bırakmıştı. İndeksli tablo bu. Bir formasyon yok. Düşeni kırmış. Belki şöyle bir günlükte ama şu Bollinger bandını bir kapatalım bakalım günlükte bize ne diyor. Bir formasyon göstereyim. 4 saatte şöyle bir büyük tablodan da bir bakalım da günlükte ne diyor. Yani günlükte sanki şöyle bir kanal mı oluşturmuş diyeceğiz ama şunu bir buz partisinden bir bakalım mı arkadaşlar. Gerçi buz partisinden açmışız. Sanki şöyle bir kanal var mı diyeceğim de ona bir bakacağım. Tam net bir şekilde ama ya çok fazla iğnelemeler olduğu için arkadaşlar yani kanal çizmek de pek yani mantıklı olmuyor. Yani şu iğnelere bakar mısınız arkadaşlar? Hem aşağı yönlü hem yukarı yönlü ama sanki hacimlere baktığımızda evet hacimler artık gelmeye başladı. Yavaş yavaş kendini yukarı atacak mı göreceğiz. Ama dediğim gibi 42 bandını aldıktan sonra güzel bir hareket edecek. Kar almak isteyenler ilk kar noktası 54. Ondan yani tabii şu 42'nin kırılması, yani buradan alanların yani 42'de bir direncimiz var. Buranın kırılımıyla beraber buraya gelebilir ama şöyle bir sanki bir kanal oluşturmuş gibi. Belki de şuradan çanak kulp yapımına mı gidecek? Onu ileriki günlerde göreceğiz.
Günlükte de sanki şöyle WW üzerine çiziyor gibi. Şöyle WW buralarda oyalan. Bakalım yukarı atacak mı? Göreceğiz arkadaşlar. İDEX'te gördüklerimiz bunlar. XS ne diyor? Hadi XS 1 dolar olacak diyorlardı. Yani ben dedim arkadaşlar önünde 3 tane sıfır var. Daha 2 tane sıfırı yeni atmış. Birazcık dinlensin. Yani biz 1 dolar, bazıları 1 TL olacak diyordu. Yani ben zaten TL kurundan bakmıyoruz. Dolar kurundan bakıyoruz arkadaşlar. Eğer TL kurundan <laughs> bakacak olursak herhalde şu anda hiç kimse zararda değil diye düşünüyorum. Ama maalesef üzücü de bir durum o. Neyse XS'e gelelim. Yani gördüğümüz tablo bu arkadaşlar. XS hala yani şu direncimiz, desteğimiz önemli arkadaşlar. Burayı kaybetmemiz durumunda aşağılar. Buz Partisi'nden baktığımdan aklıma geliyor. Yani buranın üzerine atıp özellikle şu bandı almamız lazım. 17'nin üzerine atması lazım artık. Düşeni kırdı. İlk düşeni kırdı. Belki şuradan da şöyle bir büyütelim de arkadaşlar. Şimdi ben televizyondan baktığım için bana çok büyük geliyor ama sizler bazen telefondan da izliyorsunuz. Maalesef bazen ufak gelebilir. Evet. Buradan da ikinci bir düşüş trendi çizersek hala kırmış değil. RSI'yi maalesef hala 36 banttan da buralarda dolanıyor dolanıyor ve sanki pozitif bir uyumsuzluk var. Yani fiyat aslında şuradaki diplere baktığımızda aynı ama şuradaki diplere baktığımızda maalesef aşağı yönlü. Bu bir pozitif uyumsuzluktur. Yani fiyat belki buradan yukarı atacak anlamına geliyor. Kesin ve net olmamak kaydıyla. Evet, şimdi başka hangi coin? BNB. BNB güzel attı arkadaşlar. Hocam BNB'leri satmıştınız. Ya ben zaten sattık. Evet. BNB eğer şurayı da alırsa arkadaşlar, 560 bandını alırsa yani benim hedefim 700 üzeri görünüyor. Bakalım orayı da alacak mı? Zaten şurada bir büyük bir W var demiştim. Eğer buranın kırılımıyla beraber gün kapanışı burada olursa BNB yine sert bir şekilde atıp zaten 600 yani 650'nin 660'ın üzerinde yeni bir ATH'a gider diye düşünüyorum. RSI'ında günlük, yani tam günlük RSI kapanmamış ama şuradaki düşüş trendini kırmış evet, ama bakalım sanki hafiften yani şuradaki kapanış şurada olursa biraz uyumsuzluk varmış gibi geliyor. Bu sizi korkutmasın. Bu arada bu tür uyumsuzlukların çoğu olur. Sanki bu da şöyle bir dipler yapıyor arkadaşlar. Üst tepe noktası bakalım şurası geliyor ama buranın kırılımıyla da beraber yine sert hareket edecek. Zaten gün kapanışta 555 bandına denk geliyor. Bakalım arkadaşlar, yani BNB'de gördüğüm tablo bu. Zaten son 2 aydır yani biz BNB'yi bakın FTT coin'i sattık. Yani elimizde daha önce FTT var. Dedik ki arkadaşlar Satıyoruz. Buradan aldığımız 3x'i artık BNB'ye yatırıyoruz. BNB'den de daha önceden söyledim. BNB'den 2x yaptık. DOT'tan 2x yaptık. Yani birçok coin'den güzel karlar yaptık. İnşallah kar almasını bilmişsinizdir diyelim. Cümle kurmakta da zorlanıyorum. Saat evet Türkiye dışı olduğumuz için geç. Türkçe'de de bazen zorlanıyoruz. Tedbiri elden bırakmayın arkadaşlar. Her yükselişin bir geri çekilmesi, her geri çekilmenin de bir yükselişi. Yani yükselişlerde fırsatı değerlendirip bazen kar almak lazım. Düşüşlerde de evet fiyatların geri çekildiğini görüp bayram indirimi deyip bazı coinlerden yani bazı coinlerde alım yapılabilirdi. Diyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın.